Yasemin, çok üzgünüm. Ama daha hiçbir şey bitmedi biliyorsun değil mi? Yani dava karara bağlanmadı henüz.
Biliyorum biliyorum. Sen elinden geleni yaptın. Ben internetten takip ettim zaten. Bayağı da bir şey yazmışlar. Baksanıza.
Ama çok şey yazmışlar.
Yani tabii ne kadar işe yarar bilmiyorum. Sonuçta bu Rutkay pisliği anacanın evine geri döndü, değil mi?
Dur bakalım. Bak ne dedim? Daha hiçbir şey bitmedi.
Yasemin, savaş açtığımız kişiler koskoca Hersekli ailesi. Zaten kolay olmayacağını biliyorduk. Ne demiştin sen bana arabada? Mücadeleye devam. Önemli olan vazgeçmemek.
Doğru diyorsun. Sinan abi nerede? O ne yaptı?
Bir eve üstünü başını değiştirmeye geçti.
Harap oldu o da bizimle ya.
Sen de harap oldun. Hadi bakalım. Sen eve, ben burada nöbet tutarım.
Hadi gel. Bırakırım ben seni.
Aklım kalır benim şimdi.
Ben buradayım Yasemin. Hem gidersin biraz bücürleri görürsün ha.
Doğru aslında, bu çocukları da özledim. Yok kalayım ben ya. Bırakamam ki şimdi.
Neden Yasemin? Ben buradayım dedim ya.
Bir de hamile.
Gerçekten mi?
Ne diyorsun ya?
Yani ben de yeni öğrendim. Doktoru söyledi. Nasıl olacak böyle, ben karman çorman oldum ya.
Tamam tamam. Ne yapalım? Her şeyde bir hayır var. Bücürler ordusuna yeni bir bücür daha ekleniyor demek ki. Öyle bakacağız mevzuya. Hadi hadi. Sen geç eve. Ben beklerim başında.
Hadi gel.
İyi peki.
Anneciğim, gitmeyin ne olur.
Sen biraz uyu. Dinlen yavrum. Hı?
Bıçağı biraz daha derine itseydin, birazcık daha.
Yahu gidin başımdan artık babacığım, susun. Susun diyorum yahu.
Senin de asıl istediğin bu değil mi?
Ya rahat bırakın beni artık babacığım. Rahat, rahat bırakın beni, rahat bırakın. Gidin başımdan, gidin. Gidin. Gidin artık, beni rahat bırakın. Gidin.
Fidan Hanım uyandı. Önce kızını sonra Yasemin Hanım sordu.
Ay Yasemin eve geçti. Ben girsem olmaz mı? Yakınıyım.
Tamam ama çok kısa.
Tamam kısa. Ay çok şükür.
Toprak.
Neden?
Hoş geldin.
İyi misin?
İyiyim. Zeynep'e mi bir şey oldu?
Hayır hayır. Zeynep çok iyi. Yasemin çocuklara bakmaya gitti. Ben varım yanında. Ah be Fidan be. Ee, ağrınsızın var mı?
Yok, iyiyim.
Niye yaptın böyle bir şey? Tutmuşsun adamı bıçaklattırmışsın kendini. Şahitler de var. O yüzden tutuklayamadık herifi.
Almadınız mı içeri?
Alamadık. Ama merak etme. Önünde sonunda tıkacağım ben o herifi içeriye. Söz verdim ben sana. Biliyorsun. Onu bırak. Niye yaptın böyle bir şey? Onu söyle bakalım bana.
Dayanamadım Toprak. Bitsin istedim.
Ya olur mu öyle şey Fidan? Senin hayatın daha yeni başlıyor.
Başlamıyor. Deli raporu çıkarmış. Zeynep'i alamayayım diye boşandıktan sonra.
Biliyorum biliyorum ben o raporu nereden ayarladığını. O ayarlayanı da ben ayarlayacağım, merak etme. Peşindeyim diyorum ben bu işin. Ama senin böyle yapmaman lazım. Senin çocuğunu, karnındaki bebeğini düşünmen lazım.
Bebek.
Bir bücür daha geliyormuş ya.
Kim? Ben mi?
Senin haberin yok muydu? Ay ağzına tüküreyim Toprak ya. Fidan çok özür dilerim. Ben sen biliyorsun haberin var zannediyordum. Yani böyle bir şey benden duymanı istemezdim. Affedersin. Fidan ben seni rahat bırakayım. Ee, iyice dinlen tamam mı? Senin kendine iyi bakman lazım. Geçmiş olsun tekrar. Ee, hoş geldiniz. Ben de çıkıyordum doktor bey. Bir şey istiyor musun benden?
Bana Yasemin'i gönderir misin?
Yasemin hemen. Çok affedersiniz. Lan Toprak ben ne diyeceğim Yasemin'e şimdi ya?
Haber Yasu?
Ya alo.
Alo Yasemin. Ee, Fidan uyandı. Ee, da ben e, gittim. Yani Fidan'ın bilmediğini bilmiyordum. Hamile olduğunu kaçırdım ağzımdan.
Ciddi misin ya?
Ne yapayım bilmiyordum ki bilmediğini. Öyle söyleyiverdim işte.
Tamam tamam zaten e, Sinan abi geldi şimdi ben çıkıyorum birazdan yanınızda olurum.
İyi tamam hadi bekliyorum bay bay. Öptüm çok. Ah be Toprak ya.
Ne var?
Rutkay Bey müsait misiniz? Size bir şey göstermem gerek.
Gel. Ne oldu?
İnterneti gördünüz mü?
Yo. E ne olmuş? Ne yapalım yani? Ne bu yahu?
Erkut Bey şu anda yayın yasağı koydurmak için uğraşıyor.
Yahu ne yapalım Bülent'ciğim? Ne olmuş yani?
Şu oldu efendim. Hali hazırdaki tüm anlaşmalarımız ve siparişler iptal edildi. Evet, bu oldu.
<laughs> Çok iyi bir şey anladım canım. Hadi sen git keyfine bak.
Emredersiniz.
Çok güzel. Para da kazanamayacaksın artık desene.
Kazanacağım. Ben Rutkay Sezai Ersekliyim.
Senin artık kimse iş yapmaz ki. İfşa oldum bir kere.
Sen öyle zannet sevgili babacığım. Benim adım Rutkay Sezai Ersekli. Rutkay Sezai Ersekli. Yeter!
Sen bittin. Senin devrin kapandı artık.
Yeter, ben senin sesini falan duymak istemiyorum.
Rutkay?
Bak.
Ne var? Ne oğlum?
Bak.
Rutkay ne var oğlum? Ne oldu?
Anne. Çıkmıyor anneciğim, çıkmıyor.
Ne çıkmıyor yavrum, ne çıkmıyor?
Kanları görmüyor musun, kanları?
Hay ne kanı ya? Rutkay neden bahsediyorsun?
Kimin kanı bu? Kimin? Anne babamın mı? Fidan'ın mı?
Hasan! Hasan!
Çıkmıyor anneciğim, çıkmıyor.
Evet. Çabuk.
Rutkay Bey.
Çıkmıyor. Hasan, ne yapsam çıkmıyor, yardım et.
Biliyorum Rutkay Bey, gördüm, gördüm. Tamam.
Niye çıkmıyor bunlar Hasan? Niye çıkmıyor?
Tamam.
Çıkmıyor, yardım et Hasan'cığım.
Ben, ben sizi yatağınıza götüreyim hadi. Dinlenin biraz.
Ah. Fidan.
Yasemin.
Geldim, geldim arkadaşım. Ağlama. Ağlama güzelim. Geçti. Geçti artık. Ah, ben de senin keyfini yerine getirecek bir şey var. Bekle, boş gelmedim ben. Bak. Rengin'le Zeynep yaptı bunları.
Çok güzel.
Değil mi?
Ne dedin Zeynep?
Ee, annen işe başladı, birkaç gün gelemeyecek dedim, çalışıyor dedim.
Bir şey anlamadı değil mi?
Hayır, hayır, hiçbir şey anlamadı, merak etme. Fidan, doktor konuştu mu seninle?
Ben ne yapacağım? Ne yapacağım?
Sen sadece iyi olacaksın. Başka hiçbir şey yapmana gerek yok. Sadece iyi olacaksın. Biz de senin yanında olacağız.
Nasıl bakarım?
Nasıl bakarım Yasemin?
Bir kere bakarım değil, bakarız. Tamam mı? Ama bu senin kararın. Sen eğer istersen iki çocuğa nasıl baktıysak üçüncüye de öyle bakarız güzelim, tamam mı?
Olmaz. Rutkay bunu duyduktan sonra benden boşanmaz.
Aman nereye boşanmıyor, hadisin oradan be. Ah, dur senin haberin yok ya. Ortalık yangın yeri. Bekle sen, bekle dur. Oku bakalım. Görüyor musun?
Benim ismim.
Evet.
Kim bu insanlar? Niye benim adımı yazıyorlar? Nereden tanıyorlar? Nereden tanıyorlar beni?
Tanımıyorlar ki. Sana destek olmaları için seni tanımalarına gerek yok. Fidan artık ok yaydan çıktı. Bu Rutkay denen şerefsizin ne pislik olduğunu herkes öğrendi. Herkes senin arkanda.
Neden? Kimim ki ben?
Sen Fidansın. Sen Fidansın ve çok değerlisin. Ayrıca bundan sonra da hiç ama hiç yalnız değilsin.
Nasıl? Uyudum mu?
Uyudu, uyudu.
Nasıl peki?
Yani biraz haklı olarak panik halde tabii. Ama bu internette yazılanları okudum, o biraz moral oldu ona.
Ben de şimdi onlara bakıyordum biliyor musun? Yani bir işe yaradığından değil de ne bileyim yine de iyi geliyor insana.
Belki de bu kadar yeterlidir. Yani insanlar önemsediklerini göstermeye çalışıyorlar sonuçta. Baksana burnumuzun dibindekiler bile kafalarını çeviriyor bize. Ama hiç tanımadığımız insanlar destek olmaya çalışıyor.
Ama sen hem bu kadar güzel olup hem de akıllı olunca benim işim iyice zorlaşıyor.
Efendim?
Dışımdan söyledim değil mi ben bunu?
Hı hı.
Yasemin ya, sen çok güzel gülüyorsun ha. Bunu da tabii dışımdan söyledim.
Evet. <laughs>
İyi değil mi? Ben biraz susayım yoksa belli ki içimden geçenleri tutamayacağım.
Tutma. Yani rahat ol yani, ne olacak?
Yok yok. Tutayım tutayım yoksa iyice dönülmez bir yola gireriz o zaman.
O ne demek Toprak?
Bir şey demek değil Yasemin, işte öyle boş boş konuşuyorum.
Boş mu?
Ay boş değil. De yeri değil. Yeri mi?
Olsun.
Ey, çeneme vurdu işte. Öyle elim kolum bağlı oturuyorum ya. Ya polisim. Hiçbir şey yapamıyorum. Rutkay denilen şerefsizi bir türlü yakalayamıyorum mesela. Alt edemiyorum şerefsize. Ya adam bıçaklanmadan da girmedi ya. Kaçakçılıktan zaten girmiyor. Yani aslında alacağım da birileri delilleri yok ediyor. Aynen senin nereden geldiği belli olmayan parmak izlerin gibi.
Nasıl yani?
Ya işte bu pis işlerini sizin üzerinize yıkıyor ya bu herif. Ses kaydından da hiçbir şey çıkmadı. Öyle işte yani senin anlayacağın bindik bir alamete gidiyoruz kıyamete hayırlısı.
Amin. Sen istersen eve git. Bak hiç dinlenemedim. Ben buradayım zaten.
Ya ben ne diyorum sen ne diyorsun Yasemin ya?
Hı?
Hiç gitmeyeyim şimdi seni yalnız bırakmayayım diyorum.
Ama çok yoruldun. Sen git, ben dururum zaten yanında, merak etme.
Gitmeyeceğim.
İyi tamam gitme.
Kahve içeceğim mi? Kahve alayım mı sana?
İçerim. Şekersiz.
Biliyoruz şekersiz içtiğini. Git diyor bana ya. Sanki gidebilsem gideceğim zaten. Anlamıyor beni, hiç anlamıyor ya.
Ne konuşuyor bu kendi kendine? Ay uyumuş muyum ben Ya.
Ha, uyumuşsun.
Ay her yerimde tutulmuş.
İyi misin?
İyi miyim sen? İyi misin?
İyiyim iyiyim ben de. İyi. Hadi ben kaçtım.
Nereye ya?
İşe, polisim ya ben.
Aa, sen hiç dinlenemedin de ya.
Yok yok bir şey olmaz. İyiyim.
Kolay gelsin o zaman.
Sağ ol. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
<laughs>
Ay, <laughs> kolay gelsin.
Sağ ol.
Deli bu da ya. Ulan sen beni hangi yüzle arıyorsun? Pardon. Kim? Siz benim numaramı nereden buldunuz? Tamam, dinliyorum.
Bugün nasılız?
İyiyim.
Hoca birazdan kontrole gelince o da söyler size. Ama yakında taburcu ederiz sizi. Hızlı toparlanıyorsunuz.
İnşallah. Kızımı çok özledim.
Ben de yazdım biliyor musunuz?
Ne?
İnternete Fidan Hersekli yalnız değildir diye.
Gerçekten mi?
Hı hı.
Hande hemşire. Teşekkür ederim.
Canım.
Gel Yasemin.
Ben çıkayım. Doktorumuz birazdan gelir.
Sağ ol.
Teşekkürler. Nasılsın bakalım?
İyiyim. Hande hemşire. Çıkan.
Ne oldu?
O da yazmış internete benim hakkımda.
Ama ben sana dedim, değil mi? Herkes senin arkanda. Herkes. Hatta ne oldu biliyor musun? Demin beni bir gazeteci aradı. Seninle konuşmak istiyormuş.
Olmaz.
Niye?
Olmaz Yasemin. Şimdi Rutkay görür falan başımıza bir ton bela.
Ben görürse görsün. Geri zekalı. Zaten ben Cemre ile konuştum, sordum ona da. E, kamuoyu oluşturmak çok önemli, elimizi güçlendirir dedi. Ama son karar senin tabii, sen bilirsin.
Bu boşanırken işimize, işimize yarayacak mı? Bir problem oluşturmaz değil mi? Yani işe yarayacak bir şey yapıyoruz biz.
Yani Cemre öyle söyledi.
Sen olacak mısın yanımda?
Ben seni ne zaman yalnız bıraktım?